Arkamda, e, diğer ekranda da daha net bir şekilde göstereceğim size. Sabah yedide geldik. Sabah yediden beri şu arkamda görmüş olduğunuz kalabalık akın akın e, buraya doğru geliyor. Şu an salonun içi tıklım tıklım dolu. E, şimdi bir de salonun içine bakalım. Salonun içi ne durumda?
Anadolu'nun dört bir tarafından, Avrupa'dan teşkilatlarımız koştular, geldiler. Doğu illerinden dün öğlen saatlerinde yola çıktılar. O yorgunluğa rağmen, o kadar uzun bir yol alıp buraya gelmelerine rağmen, sabahın çok erken saatlerinde burada olmalarına rağmen gördüğünüz gibi büyük bir coşku, büyük bir heyecan. Ee, hakikaten e, insanların bu davaya olan bağlılıklarını, genel başkanımıza olan bağlılıklarını görünce e, hakikaten e, elhamdülillah demekten, şükretmekten başka elimizden bir şey gelmiyor.
Bizim fotoğrafçılarımızdan birini gönderebilir misiniz Mehmet Bey? Gökhan Bey.
Bu kongre bir kez daha gösteriyor ki bu ülkenin, bu milletin, İslam aleminin milli görüşe, yeniden Refah Partisi'ne, yeniden bir Erbakan'a ihtiyacı var. Ve bu kongre yeniden Refah Partimizin iktidarının ayak seslerinin artık çok daha net bir şekilde duyulduğunu gösteriyor.
Geldi. Nasıl dışarısı ortam? Duygularınızı alabilir miyiz?
Valla bugün Türkiye'nin en önemli günü, en önemli konu başlığı bugün Yeniden Refah Partisi'nin ikinci olağan kongresi, ancak ikinci kırk yıl biliyorsunuz bu. Dışarısı da aynı heyecanla, bütün Türkiye aynı heyecanla inşallah. Bugün salonu gördüğünüz gibi ağzına kadar doldurduk. Allah'ın izniyle en kısa zamanda ilk seçimde Türkiye'de Fatih Erbakan liderimizi Cumhurbaşkanı yapacağız.
Bugün altı Kasım iki bin yirmi iki ve Ankara kırk yıldır olduğu gibi bugün yine tarihi bir gün yaşıyor. Rahmetli Erbakan hocamızdan beridir biz kongrelerimize iştirak ediyoruz. Belki de refah zamanındaki o heyecan, refah zamanındaki o bereket ve onun daha üzerinde kalabalık kongremizi ifa ediyoruz.
Ankara'da Milli Görüş Bayramı var. Bundan dolayı çok mutluyuz. Rabbimize hamdolsun. Bu kalabalıklar, izdihamlar şunu gösteriyor ki inşallah en yakın zamanda yapılacak seçimde Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Doktor Fatih Erbakan şimdiden hayırlı olsun.
Engelle olacak.
Bir yandan da konuşalım başka.
Nasıl?
Yaparken de konuşalım.
Tamam. Ee, Türkiye e, bütün işitme engeller arkadaşlarım büyük sıkıntıları, soruları, problemi e, çare var. Fatih Erbakan Hoca.
İşaretleri de
Tamam. <laughs> Dedim ki ya engeller sorunlar var. En çare var. Erbakan'ın yanında işte beraber Görecek.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Vallahi şu kalabalığı görünce iktidarın ayak seslerini duyuyoruz biz burada. İnşallah bir parti kurulup aradan üç yıl geçtikten sonra böyle bir ses getiriyorsa bunun karşılığı iktidardır. İnşallah o günleri göreceğiz.
Yeniden Refah Partisi olarak ikinci büyük kongremizi toplanmış bulunuyoruz. Bunun heyecanı ve bu kalabalığın verdiği coşkuyla buradayız. Allah'a şükürler olsun ki stadımız yine ağzına kadar dolu. Bir o kadar insan da dışarıda. Çok heyecanlıyız ve çok mutluyuz. Allah'ın izniyle Türkiye'nin kurtuluşunun başladığı gün olacak bugün diyoruz.
Yani bugün bizim ikinci düğünümüz ve inşallah bu düğünümüz Yeniden Refah Partimizin en büyük zaferine, Genel Başkanımızın da başkanlığına vesile olacak. Bu duygulara çok teşekkür ederim.
Yeniden Refah Partisi ikinci olan Büyük Kongresi'ne katılmak üzere Ankara istikametine seyahat eden Bursa Yıldırım misafirlerimizin mola süresi sona ermiştir. Yeniden Büyük Türkiye için, yeniden Erbakan anlayışıyla iktidar yürüyüşü yolculuğumuz için kalkış saatimiz gelmiştir. Hayırlı yolculuklar dileriz.
Dağlara ismini yazdıracağız, bayrağı göklere astıracağız. Seninle ülkeyi coşturacağız, seninle ülkeyi coşturacağız. Geliyor, geliyor yeniden refah, geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan, yoksullar, yetimler, Fatih Erbakan. Geliyor, geliyor yeniden refah, geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan, milletle el ele Fatih Erbakan. Vatanla milletle Fatih Erbakan.
Vatanla milletle bir olacağız. Haksızlık etmeden yol alacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız. Geliyor geliyor yeniden refah. Geliyor geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan. Yoksullar yetimler Fatih Erbakan. Geliyor geliyor yeniden refah. Geliyor geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan. Milletle el ele Fatih Erbakan. Vatanla milletle Fatih Erbakan.
Şimdi üç sene sonra bugün altı Kasım iki bin yirmi ikide yine aynı meydanda, yine aynı salonda, yine Türk siyasi tarihinin en büyük genel kurulunu yaparak bu alanda kendi rekorumuzu egale ederek ikinci büyük şahlanışımızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle üçüncü büyük şahlanışı da iki bin yirmi üç seçimlerinde gerçekleştireceğiz. Yeniden Refah'ın milli görüşü iktidara taşıyacağız inşallah.
Zalimin zulmüne dik duracağız. Mazlumun sesine ses olacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız. Seninle ülkeyi coşturacağız.
Geliyor, geliyor yeniden refah. Geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan. Yoksullar, yetimler, Fatih Erbakan. Geliyor, geliyor yeniden refah. Geliyor, geliyor şahlansın bayrak. Ceddimin mirası bu şanlı vatan. Milletle el ele Fatih Erbakan. Vatanla milletle Fatih Erbakan.
Şefkatin lideri işte geliyor. Milli Görüş lideri işte geliyor. Türkiye'nin genç başkanı. Hazır mıyız Ankara? İşte şefkatin lideri. İşte Milli Görüş lideri. Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan. Bir müjde yayıldı gönüllere yeniden. Kurtuluş meşalesi yeniden yakıldı Anadolu'dan. Heyecan kapladı yolu Allah rızası olanların kalbini. Bir muştu yayıldı mazlum coğrafyalara. Yürekler yeniden yeşerdi sinelerde. Bir kahraman adı Erbakan. Arkadaşlar şu alanı açın. Mikail Bey, Mikail Bey şu alanı açmak lazım. Açın abi, siz açın.
Haydi Ankara! Sağır ediyoruz kulakları, sağır! Mücahit Erbakan!
Beraber el ele, biz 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 iktidar olacağız, iktidar olacağız. Hep beraber beraber biz biz.
Başkan Erbakan! Erbakan nerede? Biz oradayız. Bayrakları görelim.
Evet Türkiye, bayrakları görelim Türkiye. Heyecanımızı kavuşturuyoruz Türkiye.
İslam alemine ve yedi milyar insana hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah. Şimdi hep birlikte bütün salon ayağa kalkacağız ve milli görüş yeminini hep birlikte yapacağız. Ama bu yemini öyle bir şekilde yapacağız ki sadece Ankara değil, sadece Türkiye değil, bütün İslam alemi ve bütün mazlum milletler de sesimizi duyacak. Hazır mıyız? Hazır! Buyurun başlıyoruz. Milletimizin,
milletimizin
refahı ve selameti için,
refahı ve selameti için,
yeniden Refah Partimizin,
yeniden Refah Partimizin
en büyük zaferleri için,
en büyük zaferleri için,
yaşanabilir bir Türkiye için,
yaşanabilir bir Türkiye için,
yeniden büyük Türkiye için,
yeniden büyük Türkiye için,
yeni bir dünyanın kurulması için,
yeni bir dünyanın kurulması için,
bugüne kadar olduğu gibi,
bugüne kadar olduğu gibi,
bundan sonra da, canla başla çalışacağıma,
bundan sonra da canla başla çalışacağıma
söz veriyorum. Zaferin alanlarındır ve zafer yakındır. Kongremiz hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.